Can Ekşioğlu'nun girişimiyle Türkiye gayrimenkul sektörüne hızlı bir giriş yapan ERA, gayrimenkul danışmanlığı alanında bilgi paylaşımı odaklı sektör buluşmalarını başlatıyor. ERA Sohbetleri adı altında on iki Şubat Salı günü saat on on iki saatleri arasında Divan İstanbul'da gerçekleştirilecek olan semineri ERA Türkiye Yönetim Kurulu Başkanı Can Ekşioğlu'ndan dinliyoruz.
Şimdi biz hem tüketiciyi hem e, girişimcileri bilgilendirmek için bir seminerler dizisi başlatıyoruz. Bunun ismi ERA Sohbetleri oluyor. E, ilk seminerimiz on iki Şubat'ta. Bu seminerde UFRAD işbirliğiyle yapılacak ve katılımcılar olarak bizim Avrupa Başkanımız gelecek. E, daha sonrasında e, UFRAD Yönetim Kurulu üyesi Simit Sarayı Başkanı Sayın Haluk Bey konuşmacı olarak katılacak. Garanti Bankası'ndan e, baş ekonomist katılıyor olacak. Hem Türkiye'nin geçmiş ve iki bin on iki iki bin on üç ekonomik e, durumu tartışılacak. Daha sonrasında franchising sistemi ne şekilde çalışıyor? Bir girişimci franchising'e e, nasıl bakmalı, ne şekilde hareket etmeli? Bunlar e, konuşulacak. En önemlisi Avrupa Başkanımız başarılı bir emlak ofisinin ne şekilde çalışacağını anlatacak. Bütün bunlar için hem hali hazırda emlakçılıkla uğraşan kişiler gelebiliyor. Aynı zamanda bu sektörün içinde olmayan ama bu sektöre ilgi duyan kişiler de gelip bilgi alabilecekler. İşleri nasıl kurabileceklerini, bu sektöre nasıl girebileceklerini ve nasıl başarılı olabileceklerini öğreniyor olacaklar.